Sürekli gaz çıkarmak neden kaynaklanır? Sürekli gaz çıkarmak bağırsaklarınızdaki faydalı bakteri yok olmuş, mantar yerleşmiş, mantar un mamullerini, tatlıyı, her şeyi neye dönüştürüyor? Metan gazı. Tak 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 tak. <laughs> Oradan durmadan gaz çıkarıyorsunuz. Metan gaz üretiyor. Normal bağırsaktaki bakterilerin %98'i faydalı bakteri, faydalı bakteriler vitamin üretir. B6, B9, B12, K vitamini. Antibiyotik veya antihistaminik veya başka kimyasal ilaç kullandığınızda kullanmış olduğunuz kimyasal ilaçlar faydalı bakteri yok eder, zararlı bakteri ve mantar çoğalır. Kandida herkesin bağırsağında 300-500 var. Ne zaman tehlikeli? Sümük gibi bir biyofilm üretirse, streç folyo gibi bağırsaklara kaplar. O biyofilmin altına her türlü mikrop yerleşir. Mikroplar birbiriyle mücadele etmez. Birlikte hareket eder. Görev bölümü yaparlar. Ve o biyofilme hiçbir kimyasal bitkisel ürün zarar vermez. İşte buna karşı dünyada ilk ve en etkili ürünü ben ürettim. Karamuk. Sübhanallah. Nerede karamuk? Karamuk. UTT harcı. UTT kutusu. Bu karpuz yiyemez, tatlı, hamurlu yiyemez kişi. Karpuz yerken serpiyorsun UTT. Çorba içerken UTT harcı. Tedavi olmak için karamuk seti. Kullandığınızda kandida yok oldu mu gaz, şişkinlik, hazımsızlık, alerjik hastalığı, cilt hastalığı, kandidanın üretmiş olduğu 84 çeşit zehirden dolayı tedavi olunmazsa önce halsizlik, terması, yorgunluk, sonra bitkinlik yapar, sonra alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, sonra panik atak, depresyon, daha sonra ölüm korkusu. Hepsinin tedavisi mümkün. Kandidayı yok edersen bitti git.